Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, Mehmet Efe ve Taha kanalına hoş geldiniz.
Bugün sizlerle 3 ya da arkadaşlar belli değil şimdi.
Bugün sizlerle denemediğimiz abur cuburlar
Bakacağız videoya.
unuttuk. Evet, atarken bakıcı.
Bayağıdır çekmiyoruz çünkü uzun video ki yüzümüzü göstererek.
Evet arkadaşlar.
Oyun çekiyorduk hep. Bugün de bir tane oyun videosu gelebilir.
Evet arkadaşlar.
Şimdi başlayalım arkadaşlar. Başlıyoruz. Arkadaşlar bombastik marshmallowlu çikolatalı kek barı.
Bomba.
Vay, güzele benziyor.
Evet. Bismillah.
Şöyle.
Çok güzel.
Çok güzel. Şimdi bitiremem. Ağır geliyor. Sıradakine. Puanlayalım abi.
10.
9. Ağır geliyor. Bir de marshmallow
Sıradaki bu.
dişime yapıştı. O yüzden 9. Acı taco sos aromalı mısır ve pirinç patlağı. Yani Gong'un çakması.
Evet.
VS yapacaktık normalde. Biz işte A101'e gittik.
Arkadaşlar niye böyle yaptım? Çünkü gözüme bir şey girmiş. Aa. Of. Yanıyor be. Bismillah.
Çok acı. Aa.
Au.
Aha.
Tamam, bu kadar yeter. Arkadaşlar çok acı.
Sonra devam edeceğim. 10 üzerinden 10.
Evet.
Arkadaşlar sıradaki Bubble Tea. Oh, içecek olduk. İyi ki.
Yine iyi ya. Aha, topçuklar giriyor. Ha, az oldu seninki. Sefa abi az olanı niye alıyorsun? Al, ben alayım. Arkadaşlar böyle karpuzlu çilekli içiyorum.
Çok güzel. Bunu deneyin.
30 lira çok güzel.
A101'de aldık.
Evet, orijinalini de içtik biz. Aynı onun gibi. İki bardak bile çıkmıyor ama. Arkadaşlar bildirim geldi. Arkadaşlar çok güzel. 10 üzerinden 10.
Güzel. Değil mi?
Hı hı. 10 üzerinden 10 abi. Kolay.
10 üzerinden 10.
Ben de 10 veriyorum. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Abone ve like atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenebilirsiniz. Bye bye.